Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2016 model E sınıfı güzel bir Mercedes tanıtımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Gelin bakalım 2016 Mercedes'te neler varmış. Evet arkadaşlar, 2016 model Exclusive paket E serisi aracımız gördüğünüz üzere böyle o zamanki yıllardan bile tatlı ön panjuruyla ve amblemiyle dikkat çekiyor. Şimdi aracımız hakkında şöyle bir giriş yapmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere C serisi kullanıcıları bana kızmasın ama gerçek bir Mercedes-Benz araba almak istiyorsanız E serisine terfi etmeniz gerekiyor. A ve V modellerini hiç saymıyorum bile. A'dan C'ye kadar bütün Mercedes modelleri teknolojiden güvenliğe, konfordan verimliliğe kadar birçok konuda sıra dışı özelliklere sahip. Ama Mercedes denildiğinde benim aklıma üst orta sınıf yani E serisi geliyor. Bildiğiniz gibi 1990'ların başından önce Alman markanın model isimlendirmesi farklıydı. Örneğin E200 değil 200E diyorduk. Yani E serisi tanımı ilk olarak 1993 yılında yapıldı. Ama modern orta sınıf Mercedes'lerin tarihi 1953 W120'ye kadar gidiyor. E serisinin tarihini 1993 olarak kabul edersek bugün karşımızda duran güncel model yani W215 5. nesil dikkat çekiyor. Arkadaşlar aracımızın tasarımına bakalım. 2016 model demiştik aracımıza. Yeni bir dış tasarım ve iç mekana sahip olan Mercedes E serisi markanın halen güncel çizgilerine sadık kalıyor. Yani aslında şöyle baktığında kolayca S serisi bile diyebiliriz. Yani S serisinden hem teknolojik açıdan hem de görüntü açısından izler taşıyor. Uzun ve geniş kaput, yukarı bakan farlar şöyle ve büyük hava girişlerine sahip ön yüz bu ağırbaşlı otomobile sportiflik katıyor. Şöyle exclusive dış mekan tasarım konsepti ultra modern ve lüks bir görünümü bir konsept ile yükseltilmiş bir tampon, klasik bir radyatör ızgarasına, kaput üzerindeki Mercedes yıldızına kadar ek krom süslemeler ve geniş boyutlu hafif alaşımlı jantlara sahip.
A sınıfında sütunundan C sütununa kadar uzanan komple bir krom detay var arkadaşlar gördüğünüz üzere ve hatta böyle komple camları saran güzel bir krom detay. Şöyle aşağıya doğru eğildiğimizde gördüğünüz üzere burada da böyle bir krom detaya yer verilmiş. Arkadaşlar güzel bir jant lastik kombinasyonumuz var. 245-45-18 ebatlarında. Ön tamponda park sensörlerimizin var olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir cam tavan sunroofumuz var. Şöyle arkaya doğru gidelim. Arkada da gördüğünüz üzere arkadaşlar krom detaylara yer verilmiş. Böyle tam premium hava hissi var arkadaşlar. Gördüğümüz egzoz çıkışları her ne kadar fake olsa da aracımıza güzel hava katmış. İki tane reflektör görüyorum tamponda. Gayet güzel. Arkadaşlar gelin şöyle iç mekana doğru gidelim. Şimdi aracımızın şöyle arka kapısını doğru açtığımızda zaten hani burada tutup da bu malzemenin kalitesini çok da ölçmek istemiyorum. Kaldı ki zaten ambiyans aydınlatmasından gördüğünüz üzere böyle koltuk altındaki aydınlatmalara kadar gayet şık. Şurada şöyle güzel bir kol dayamamız var. Derisinin kalitesi gayet başarılı arkadaşlar. Yani bu zaten araç makam arabası gibi arkadaşlar. Üçüncü kişi oturur mu oturmaz mı sorusunu bu arabada çok düşünmek istemiyorum bile. Zaten arkadan itişli olduğu için şaft tüneline sahip. Şurada güzel bir hava çıkışı var. Ambiyans aydınlatması çok güzel. Şurada tavanımız var arkadaşlar. Gayet başarılı. Şimdi şuradaki plastiğe bakıyorum. Daha doğrusu plastik değil arkadaşlar. Burada hani tamam deri kaplama güzel bir malzeme. İçindeki saklama alanının genişliği güzel. Ya birinci sınıf araba arkadaşlar. Bakın buralar bile komple kaplı. Arkadaşlar aracımızın çok fazla 2016 yılında olmasına göre bir sürü opsiyonel detayları var o dönemde. Mesela en başta şuraya geliyorum. İşte gördüğünüz üzere tamam elektrikli 3 hafızalı bir koltuğumuz söz konusu. Bunda sadece koltuk ısıtma var ama bazı modellerinde koltuk soğutma vesaire gibi özellikler de mevcut. Gelin şöyle içine doğru oturalım.
Şuradaki kullanılan malzemenin kalitesi, yani şuradaki kullanılan malzemenin kalitesi, hatta şöyle engine start stop düğmesi bile bakın nasıl havalı. Şöyle güzel kadran selamlama. Burada güzel böyle 12.3 inçlik 10 numara bir ekran. Arkadaşlar aracımızda opsiyonel olarak sunulan bu arada ekran, yani normalde burada analog gibi görünen, ortası dijital ama analog gibi görünen ekranımızı da buradaki gördüğünüz gibi ekran olarak alabiliyorsunuz. Tabii ki o zamanki opsiyonellerde bunlar da söz konusu. Gördüğünüz gibi yolcu tarafı da hafızalı. Şöyle direksiyon simidimiz yine elektrikli ayarlı, derinlik ayarlı vesaire. Arkadaşlar yüksek kaliteli materyaller ve bireysel kombinasyon seçenekleriyle otomobile hayran olmamak elde değil. Ön ve arka koltuklarda tatmin edici bir genişlik sunuluyor. Bahsettiğim gibi 12.3 inç iki tane büyük dijital ekranla da alabiliyorsunuz bu aracı. Fakat güvenlikten ötürü dokunmatik ekran, yani ekran şöyle dokunmatik değil arkadaşlar. Mercedes güvenlikten ötürü o şekilde yapmış. Aracımızda Mercedes Command dediğimiz sistem var. Fakat şöyle baktığımızda gerçekten farklı gösteriyor. Hatta şöyle piyano bilek detaylar. Buradan böyle yataydan dikeye doğru giden bir göğüs var. Ambiyans aydınlatması keza öyle. Yani hakikaten yüksek kalite algısı arabada cayır cayır sunulmuş ki 2016 model bir araç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle sunroofumuz vesairemiz, her şeyimiz var. Şuradan sunroofumuzu da bir açalım bakalım. Aynamız gayet şık. Ya bir premium araba arkadaşlar nihayetinde. Yani tutup da bu araç hakkında çok da yorum yapmak istemiyorum. Gayet havalı, güzel. Çok başarılı. İşte şuradan aydınlatma sisteminin şeyleri kullanılıyor. Gözlük kaplama, saklama kabımız var. Mercedes Command dediğimiz burada direksiyonumuzda da ayrıca touchpad'lerimiz var. Arkadaşlar şuradan aracın işte sport ya da dinamik vesaire gibi özelliklerini buradaki tuştan değiştirebiliyoruz. Aracımızda 360 derece şey var arkadaşlar. Kamera var. Onları buradan ayarlayabiliyoruz. Hakikaten premium bir araç. Tabii ki süspansiyon konforu vesaire, hani bunlar gayet aracımızda mükemmel özelliklere sahip. Aydınlatma grubumuz burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada şöyle baktığımızda İşte far silecek. Şöyle gösteriyorum. Şöyle baktığımızda hız sabitleyici, direksiyon ayarı vesaire gibi özelliklere ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar aracımızın motoru Türkiye'deki vergi sisteminden dolayı evet o dönemlerde 2016 yılında henüz 1.6'ları çıkmamıştı. 1994 cc 194 beygir güce sahip. Dolayısıyla selefinde kullanılan 1.6 dizel motor o zaman yoktu. 400 Nm tork var araçta arkadaşlar. Şöyle motor kaputunu da açmak istiyorum. Arkadaşlar ambiyans aydınlatması falan harika arabada ya. Yani hakikaten 2016 yılında adamlar direkt Mercedes mühendisleri direkt tasarlamış ve yapmış. Gördüğünüz gibi kocaman bir motor arkadaşlar. Şöyle Mercedes logolu. 400 Nm tork üretiyor. Arkadaşlar bu arada yakıt tüketimi acayip komik arabanın. 1680 kilogram bir araba. 0-100'e 7.3 saniyede ulaşıyor. Arkadaşlar fabrika verilerine göre 4.3 litre uzun yolda yakıt tüketimine sahip aracımız. Güvenliklerine baktığımızda eller direksiyonda olmadan uzun süre kendi kendine gidebiliyor arkadaşlar. Buradaki kameralar vesaire sayesinde. Tamamen otonom sürüş diyemeyiz ama yarı otonom sürüce sahip. Tek bir sinyal kolu hareketiyle şerit değiştirebiliyor. Hatta içinde değilken bile park edilebiliyor. Araba kendini park edebiliyor ki şöyle de söyleyeyim. Bu arada şöyle gündüz ledlerini de görün arkadaşlar. Nasıl güzel görünüyor farda. Yani 2016 teknolojisinden bahsediyoruz arkadaşlar. O zamanlar hani çocukluğumuzda biliyorsunuz Michael Knight vardı, KITT vardı. O saatinden aracını kumanda ederdi. Bu aracı da cep telefonunuza indirdiğiniz bir uygulamayla aynı Michael Knight gibi, şu detayı göstermek istiyorum. Michael Knight gibi aracınızı kendi kendinize park edebiliyorsunuz. Yani aracımızda işte şu kadar hava yastığı var, bu kadar hava yastığı var diye saymanın bir manası yok. <laughs> Zaten üst düzey premium diyoruz. Dolayısıyla bunlara hiç girmeyeceğim bile. Arkadaşlar konfor ve yol tutuşu zaten ortada Mercedes nihayetinde. Frenleri gayet güçlü ve kuvvetli. Dediğim gibi az önceki söylediğim o joystick yanındaki tuşla aracın farklı modlarda kullanılmasını sağlıyorsunuz. Bu da sizi sanki bulutların üstündeymiş gibi bir izlenim verdiriyor.
Yani şu aracın sürüş dinamikleri hakikaten BMW'yi geçer bile ki yine diyorum 2016 model gayet başarılı lüks bir araba arkadaşlar. Teknik özelliklerinden bahsedecek olursak sıralı sistem, turbo dizel bir motor var arkadaşlar. 1950 cc, 3800 devirde 194 beygir güç üretiyor. Maksimum torku 1600 devirde 400 Nm olarak veriyor. Frenlerine baktığımızda önler hava kanallı, arkalar hava kanallı disk ki kocaman arkadaşlar, nasıl yakışmış ya. Hakikaten çok güzel bir hava katmış. Boyutlarına baktığımızda 4920 mm uzunluğu var arkadaşlar. 1852 mm genişliği var. 1468 mm yüksekliği var. Dingil mesafesi 2939 mm. Bagaj hacmi 540 litre. Gelin bagajına da bir bakalım. Bu arada arkadaşlar yakıt depomuz 57 litre. Şuradan bagajına da bakmak istiyorum. Arkadaşlar mesela opsiyonel olarak bunlarda şey de var. Otomatik bagaj açma kapanma da var. Ama bu aracımızda maalesef yok. Fakat gayet temiz, şık. Gördüğünüz gibi böyle kocaman bir bagajı var. Şurada arkadaşlar run flat lastiklere sahip olduğu için istetme yok araçta. Burayı bile rahat rahat kullanabilirsiniz. Şurada yine bir Mercedes klasiği reflektörümüz ve şurada da güzel bir aydınlatmamız mevcut. Normalde elektrikli olsaydı şuradaki bir tuşla aracımızın bagaj kapağını kapatabilirdik. Evet arkadaşlar, aracımız hakkında verebileceğim bilgiler böyle. 2016 AdBlue da var aracımızda, görüyorsunuz. Mercedes kalitesi ki o zamanki yıllarda bile nasıl bir çevreci olduğunu araç bize hissettiriyor. Şöyle bir de makam tarafından bakın diyeceğim. Bakın şuradaki detay bile nasıl güzel. Yani çok güzel arkadaşlar. Evet, bu aracın çekiminde bize destek olan Eroğlu Otomotiv'e, sevgili kardeşim Ceyhun'a ve abisi Burak abime çok teşekkür ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Araç tanıtımlarımız devam edecek. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.